LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Başak Burcu, Yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlara bakıyoruz. 23 Ağustos Cumartesi günü 0 derece Başak Burcu'nda yeni ay deneyimleyeceğiz. Başaklar, Yükselen Başaklar ve Ay Burcu Başak olanlar, Yükselen Başaklar, siz bu etkiyi birinci evden alıyorsunuz. Şimdi bakalım, birinci ev konuları işte kendinizle ilgili bir yenilik, görünümünüz olur, hayata bakış açınız olur, kendinizle ilgili bakış açınız olur, evlenebilirsiniz. Çünkü tam karşısı hani yani evlilik, hamilelik, böyle hani görselliğinizde de bir değişiklik olabilir. Şimdi aşk ilişkilerde sizi ne bekliyor? Size bir bakalım. Burçları, yani alacağınız etkilerin astrolojik etkileri açıklama kısmına yazacağım. Çünkü hem videolar uzun oluyor hem de bazıları dinlemek istemiyor. O zaman ben de isteyenler için açıklama kısmına kısaca yazacağım. Şimdi aşk ilişkilerde Başak, Yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar sizlere neler bekliyor? Şimdi birinci evde hani evlenerek, evliyseniz iyi gitmeyen bir ilişkiniz varsa boşanarak, çocuk istiyorsanız hamile kalarak, görüntünüzde bir değişiklik olacak. Şimdi bakalım. Ya da saçınızın rengini değiştirirsiniz. Sakal bıyığınız varsa kesebilirsiniz ya da bırakabilirsiniz. Gibi gibi. Yani herkes kendi, kadın erkek, eril dişil, evli bekar, herkes kendine göre bunları alsın. Şimdi bir kere size aşk ilişkilerinde, aşk ve ilişkilerde böyle hiç beklemediğiniz bir haber geliyor. Bakın, bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Büyük bir aniden, büyük bir haber. Ay konuşamıyorum. <laughs> Aniden bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Ve bu sizi çok şaşırtacak. Böyle hani nutkum tutulur derler ya, böyle bir şey aniden. Şimdi Başaklar, siz tabii her şeyi ince eleyip sık dokuyan insanlar olduğunuz için burada tabii çok düşüneceksiniz. Şimdi bunun dışında evlilik teklifi yapacak olanlarınız da olabilir aranızda. Ama yapacak olanlar şöyle: geçmişte olan birisine siz yeniden barışalım, başlayalım, beni affet. Yani şimdi bu burada bir şey var. Yani bir şeye uyanmışsınız. Neye uyanmışsınız? Bir pişmanlığınız var. Hem bir özlem hem bir pişmanlık. Geçmişte aslında size altın tepside sunulan çok değerli bir insanın hiç kıymetini bilememişsiniz. Bir paçavra gibi davranmışsınız. Onunla çok mutlu olabilirmişsiniz. Yani Maddi manevi hep beraber yücelebilirmişsiniz ama hiç kıymetini bilmemişsiniz. Yani hayat size bunu başınıza vura vura size bunu anlatmış yani. Yani kusura bakmayın böyle söylüyorum. Ama çok umudunuz var. Bu insanla artık anlamışsınız. Biraz iş işten geçtikten sonra bu insan bir barışma isteği var. Yani barışabilirsiniz, barışmayabilirsiniz. Kiminiz barışacaktır. Şimdi burada benimle uyumlananların çoğu beraber bir yola çıkıyor. Bunun dışında benimle uyumlanan Başak, yükselen Başak ve Ay burcu Başak olanların bir kısmı da işte aniden bir evlilik teklifi alıp bir dumura uğruyorlar. Ay hiç de beklemiyordum. Ben o sayfayı kapatmıştım. Ne yapacağım şimdi diye bir kara kara düşünüp sonrasında karar verecek. Yani ben de kendi geleceğimi düşünmeliyim. Yani ben burada şimdi kiminiz şimdi burada tabii ki geleceğini düşünenler var da şunu söyleyeyim. Öncelikle şimdi burada iki tane açılım yapacağım. Öncelikle şu ani evlilik teklifi alıp geçip aslında hiç evlenmeyi, yani evlilik konusunu kapatmış olan Başaklar, kadın erkek hangi yaş grubu olduğunuz hiç önemli değil. Bakalım burada siz ne karar alacaksınız? Kılıç şövalyesi, kılıç beşlisi, kupa sekizlisi, ölüm. Şimdi ölüm çıktığı için yine burada ikilemde kaldık. Şimdi burada karşı taraf sizi bir kere çok ikna etmek için çabalayacak. Sizin bu sabitliğinizi kırmaya çalışacak. Burada önemli bir değişim dönüşüm var da. Hadi bir tane daha bir kart daha alayım. Şunları bozmayayım da. Benim bir desteğe daha ihtiyacım var ya. Tılsım ikilisi. <laughs> Evet, tılsım ikilisi. Yani burada akışta kalayım. Yani burada sizin bu teklifi kabul edecek görünüyorsunuz. Yani hayatınızda önemli bir değişim dönüşüm var. Yani burada karşı taraf sizi ikna etmek için çok çabalayacak. Biraz böyle şirinlik yapıp kızarmış gibi de yapabilir. Seni niye öyle düşünüyorsun gibilerinden. Yani bir ikna çabası var. Şimdi bu bir de şu şeye bakacağım. Şu geçmişteki hani kıymet bilmediği insana geri dönmek isteyen başaklarımız var ya. Bakalım bu insan karşınızdaki kişi bu evlilik teklifini kabul ediyor mu? Sizi kabul edecek mi? Siz bu insanın kıymetini bilememişsiniz sevgili başaklar. Vallahi bu insan evlilikten korkmuş bir kere. Evliliğe olan inancı bitmiş. Ama vallahi sizde de herhalde şeytan tüyü var. O insan da kabul ediyor görünüyor. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Başak zaten verimliliktir. Hangi evden alıyorsunuz? Yani astrolojik haritalarınızdan da aldığınız etkilere göre değişecektir. Kimi aldığı açılarla olumlu olumsuz farklılıklar gösterecektir. Bunu hep söylüyoruz zaten, biliyorsunuz artık siz de. Şimdi Başak, yükselen Başak ve Ay burcu Başak olanlar iş, kariyer, paraya bakıyoruz. Yükselen Başaklar, siz 23 Ağustos Başak yeni ayını birinci evden alıyorsunuz. Bunu unutmayın. Videoları dinlerken Güneş, Ay ve yükselen burcunuzu ayrı ayrı dinleyin. İş kariyerde bakalım. Oo, güneş çıktı, harika. Savaş arabası çıktı, çok güzel. Oo, mahkeme, harika. Asa dokuzlusu. Bakın, o kadar muradınıza eriyorsunuz ki aniden hayatınızdaki gündeminiz hızlı hızlı değişiyor. Bütün hayallerinize kavuşuyorsunuz ve bütün o aldığınız yaralara değiyor. Artık iyileşme zamanı başlıyor. Yani daha önce şu rahatlığı ermek için işinizde belki tırnaklarınızla kazıdınız, yani muradınıza ermek için, rahata ermek için, hayallerinize kavuşmak için artık bütün bu evet çok yoruldum, çok yara aldım ama değdi diyorsunuz. Gündeminizde bu Başak yeni ayıyla artık bir hızlanacak iş hayatınızdaki gündem. Bir bakın yeni yeni işler gelecek. <clears throat> Okul, ay konuşamıyorum. <laughs> Çok özür dilerim. Okulla ilgili bir gündemi olanlar diyeyim. Bununla ilgili şimdi bazı arkadaşlarımız okulları bir donduracak olabilirler. Görüyor musunuz? Ya da daha önce hiç okulla önem vermeyen insanlar da ya aslında ben okuyayım da şu yani yarı bırakmıştır ya da hiç okula gitmek istememiştir. Dur ben şu meslekte bir uzmanlaşmak demeyelim, diplomamı alayım diye bu konuda bir fikir değiştirecek olabilirsiniz. Aa, Azize Azize çok güzel çıktı burası. Harika. Ve Kılıç Kralı. Yani burada Asa yedilisi, <clears throat> Tılsım ikilisi. Evet, iş kariyerde ilahi plandan size destek geliyor. Yeni yeni anlaşmalar, yeni personeller, yeni müşteriler, artık ne iş yapıyorsanız. Eğer bir memursanız da orada hani işiniz devam ediyor. Orada bir de bir hareketlenme olabilir. Yani burada rutinde çalışanlar rutinde devam edecek zaten. Ticaretle uğraşanlar bayağı bir yoruluyorlar. Okulla ilgili gündemi olanlar, kimi okulu donduracak, biraz çalışayım, aileme destek olayım, biraz para biriktireyim, geleceğime yatırım yapayım. Kimi de yarım bıraktıysa ya da yeni başlayacaksa evet okulun önemini anlayıp sabitlikten, yani o ön yargılardan kurtulacak. Kiminiz de Askere gidecek olabilirsiniz ya da sizin aile bireyinizden birisi askere gidecek olabilir ya da iş hayatınızda personelinizden biri askere gidecek olabilir. Ya da siz bir işverenseniz askerlik gündeme geleceği için hani bunu bir donduracak olabilirsiniz. Askere gidecek olanlar da aile bireyinden birinden rica edecek. Ben gelinceye kadar şu işleri rayına oturtur musun? Burada bir sürü bir sürü bir sürü seçenek çıktı. Evet, hayırlı uğurlu olsun herkesin işi gücü diyelim. Evet, şimdi Başak yeni ayında 23 Ağustos Başak yeni ayında Başak yükselen Başak ve Ay burcu Başak olanlar ailede sizi neler bekliyor? Buna bakalım. Aa, biz neye bakmadık? Bir şeye bakmadık değil mi? Bir dakika aklımda. <laughs> Ay. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Güneş, ay ve yükseleni ayrı ayrı dinleyin. Bireysel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda ve açıklama kısmında var. Astrolojik göstergeleri burada videoda okumayacağım. Hem video uzun sürüyor hem bazıları istemiyor. Ben merak edenler ve isteyenler için açıklama kısmında kısaca bir oraya yazacağım. Ailede sorumluluk bir kişinin ya da iki kişinin, anne babanın ya da büyük anne, büyük baba ya da bir nasıl diyeyim, daha çok bir kadının üzerine yüklenmiş görünüyor da. Ama bazı ailelerde anne, baba, dede, hani büyük bir aile şirketidir, öyle bir çalışma vardır. İş paylaşımı yapılıyordur. Şimdi burada ailenizde bir hastanızın, bakın, bir hastanın sorumluluğunu bir bayan çok yüklenmiş olabilir. Artık diyor ki ben çok yoruldum. Yani biraz da diğer aile üyeleri baksın. Hani ben bir tek benim üzerimde kalmasın. Yani çok yorulmuş. Bu insana bir destek gelecek. Yani bunu aranızda konuşup hani sırayla bakmak gibi olabilir. Böyle bir şey yapacaksınız. Bunun dışında siz ya da aile bireylerinden biri yine boşanma kararı alabilirsiniz. İyi gitmeyen bir evlilik ya da eğer bir iş ortaklığıysa iş ortaklığından ayrılma, hani iyi gitmiyordur. Böyle bir durum var.
Evet, bu sorumlulukla ilgili bayağı bir, hani dedim ya, kiminiz için hastanın sorumluluğunu paylaşmak, kiminiz de ailedeki hani ev işleri de olabilir. İlla çok büyük bir sorun olması gerekmiyor. Yani evdeki sorumluluğun paylaşılması, faturaların ödenmesi, ev işlerinin yapılması gibi bazı sorumlulukların paylaşılması ile ilgili bir toplantı yapılacak. Ama biraz <laughs> toplantıda sert konuşmalar olabilir. Buna dikkat edin. Şu kılıç sekizlisine de bir açalım. Burada aileden biri ya da birkaçı böyle kendini kasmış, kıpırdayamıyor. Neden? Evet. Çünkü iyi gitmeyen bir konu ve kavramda, bir şeyde, ya para olur, başka bir şey olur. Bütün öfkesini çok ilgisi olmayan insanlara boşaltmış görünüyor. Sonra da böyle bir mahcubiyetle susuyor. Yani nasıl olur? İşte bir sorun vardı, gider aileye yansıtır. Ondan sonra da dur der ki ya ne yaptım ben? Yani hiç onların suçu yoktu. O yüzden şu an süklüm püklüm oturuyor olabilir. Ya bu siz de olabilirsiniz, başkası da olabilir. Evet, ailede gördüklerim de bu şekildeydi arkadaşlarım. Şimdi ben neyi yapmadım onu hemen yapayım. Kısa da olsa yapıyorum ya aklınızdaki kişi açılımını. Onu ben aşk ilişkilerin peşinde yapacaktım. Unuttum. Aklınızdaki kişiyi düşünün. Sizinle ilgili duygu düşüncesi nedir bakalım. Tılsım Kralı, Değnek Altılısı, Kılıç Yedilisi, Kupa Onlusu. Aklınızdaki kişinin size olan duyguları ve düşüncelerine bakıyoruz şu an. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki, evet sen beni kazandın ama diyor. Yani şimdi onun aklında başka birisi var sanırım. Diyor ki bu yani yine böyle şey bir kazanç. Ya sen bunu bir şey yaptın diyor. Bir gurur meselesi yaptın. O yüzden diyor benimle birliktesin. O yüzden insanlara karşı çok mutluymuşuz gibi bir imaj çiziyorsun. Kupa onlusu, değnek kraliçesi. Bakın şurada tribünlere oynuyorsun diyor. Yani aslında beni sevdiğine dair çok inancım yok. O nedenle hani sizinle ilgili böyle düşünüyor yani. Siz sanki onu bir başkasının elinden almışsınız ya da ona kaptırmamak için onu böyle bir Onunla bir ilişkiye başlamışsınız. Sanki böyle alelacele, hiç düşünmeden. Hani anlaşır mı? Yani karakter yapımız uyar mı? Anlaşır mıyız? Anlaşamaz mıyız? Hiç düşünmeden böyle bir şeye girişmişsiniz. O bunun farkında. Bunu söyleyeyim. O bunun farkında. Bekliyor yani. O da zamanı bırakmış. Bakalım ne olacak diyor. Şimdi benim burada değinmediğim, görmediğim her konu, kavram, kişi, olay ne varsa bakalım Başak yeni ayında almanız gereken mesaj nedir? Astroloji kehanet kartları size ne söylemek ister? Akrep, kendimi değiştirmeyi ve yeniden doğmayı kabul ediyorum. İkinci ev, elimdekilerle yetinmeyi bırakıyorum. Jüpiter, zenginlikler bana doğru yola çıkıyor. Ay ne kadar güzel. Zaten Başak inşallah herkese bolluk bereket getirsin. Güzel. Ne dedik? Akrep. Akrep'i okuyacağım. Başak'ı açtım. Başak derken. Yönünüzü değiştirin. Eskileri ortadan kaldırıp yeni planlar yapmak için en iyi zaman. Tutkularınızı titreşime geçiren bir amaca zaman ve para yatırın. Eğer bir sırrın açığa çıkmasına ihtiyacınız varsa tam da öyle olacaktır. Gerçek hep gölgelerden fışkırır. Kin bütünüyle gereksiz olduğu gibi sizi haksız yere engeller. İkinci eve bakalım. Eğer bu kartla yeni ay döneminde karşılaştıysanız, evet Başak yeni ayında karşılaştınız. Hesaplarınızı gözden geçirin ve parayla ilişkinizi yeniden değerlendirin. Şimdi özel mesajlara geçiyorum. Maddiyatla gereğinden fazla oyalanıyorsunuz. Bazı temel değerlerinizi yeniden oluşturmanız gerekiyor. Eski alışkanlıkları terk edin ve konfor alanınızdan çıkın. Gerçek zenginlik yüreğinizden gelir. Jüpiter. Minnettar olduğunuz şeylerin hiçbirini unutmayın. Yeni bakış açılarına açık olun ve bunlardan sonuna kadar yararlanın. Başkalarına karşı cömert olursanız verdiğinizden kat be kat fazlasını alacaksınız. Açgözlü davranmayın. Evet, şifa olsun diyelim. Başak yeni ayından bireysel olarak nasıl etkiler aldığınızı kişisel haritalarınızdan görmek isterseniz ya da ayrıca tarot açılmasını isterseniz açıklama kısmında ve videonun sonunda WhatsApp iletişim numaram var. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.